Ne oldu? Bir de sıfır. Bu vergi dilimde hiç araç yok. Bakın bu söylem tamamıyla kılıf uydurmadır. Böyle bir şey olabilir mi? Halamın bıyığı olsa amcam olurdu. Haber başlıklarını gördüğümüzde hepimiz gibi ben de çok sevindim. İçeriğine baktığımda ise sevincimin biraz buruk olduğunu söylemem gerek. Sonuçta bunu söyleyen sen ben değiliz, koskocaman ülkemin ekonomi bakanı. Onun sözüne itibar edilmeyecek de kimin sözüne itibar edilecek yani? Hangi modellerin indirimden yararlanacağını önümüzdeki videolarda yayınlamaya başlayacağım. Siz takipte kalın yeter. Bu fiyatlara insanlar halen otomobil alamazlar. Bu fiyatlara ulaşmak Kaf Dağı'nın ardında. Bu fiyatlara bu maaşlar ile yetişmek çok çok zor. Herkese selamlar. Sayın Bakan Nebati'nin gözlerindeki ışıltı ile otomobillerden alınan ÖTV'lerde değişikliğe gidilmiş oldu. Son zamanlarda attığım neredeyse her videoda dile getirmiştim. ÖTV düzenlemesinin mutlaka gelmesi gerektiğini, çünkü bırakılan ÖTV dilimlerinde araçlar yok, böyle vergi sistemi olmaz diye çok söyledim. Ve yapılacak değişikliğin ne benim ne de sizlerin istemesiyle olmayacağını, ancak otomobil baronlarının, markaların istemesiyle olacağını, onun için de otomobil satışları düşmesiyle böyle bir düzenlemenin geleceğini söylemiştim. Bakan Nebati ise ne alakası var, markalar ihtiyacı bile karşılayamıyor, niye böyle bir değişikliğe gidelim ki diyerek adeta piyasadan ayrı bir açıklama yapmış oldu. Ama gördüğünüz gibi Aralık ayındaki otomobil satışları düştüğü gibi baronlar hemen ayağa kalkıp devletten yeni bir düzenleme istediler. Her neyse, haber başlıklarını gördüğümüzde hepimiz gibi ben de çok sevindim. İçeriğine baktığımda ise sevincimin biraz buruk olduğunu söylemem gerek. Ama öncelikle ÖTV düzenlemesinin iyi yanlarından bahsetmek istiyorum. Hem ÖTV barem düzenlemesi geldi hem de ÖTV dilimleri artırıldı. Ama ÖTV barem değişikliğinin olması gerektiği yere gelmediğini üzülerek söylüyorum. Barem dediğim kısım misal önceden 92.000 TL'nin üzerinde olan bir otomobile %45'lik ÖTV uygulanıyordu. Artık bu %45'lik dilimin başlangıç yeri 120.000 TL oldu. Buna ÖTV barem değişikliği diyoruz. ÖTV dilimleri artırıldı dememden kasıt ise ham fiyatı 150.000 TL olan araç %50'lik vergi diliminde bulunuyor. 150.000 150.000 1 TL olduğunda ise önceden hop direkt %80'lik vergi dilimine zıplıyordu ve fiyatı 265.000 TL'den direkt 315-320.000 TL oluyordu. 50-60.000 TL bir seferden artıyordu. Durum böyle olduğunda parası olanlar %80'lik vergi dilimine zıplama ihtimali olan araçları alıp %80'lik vergi dilimine geçmesini bekliyorlardı. Artık döviz kurunun hafif bir oynaklığı ile büyük fiyat artışları olmayacak. Çünkü %50 ile %80 arasına merdivenler bırakıldı. Bu durum alıp stoklayanların hoşuna gitmeyecektir.
Tamamıyla bitirmese de yüksek oranda stokçuluğu azaltacaktır. Şimdi olumsuz demeyelim de beklentim %50'lik ötv diliminin bareminin yükseltilmesiydi ve en azından %45'lik vergi dilimde 1-2 aracın bulunmasıydı. Hatta %50'lik vergi dilimde doğru düzgün araç yok şu anda. Bu dediğimin daha iyi anlaşılması için öncelikle nelerin değiştiğini bir anlatayım. Ondan sonra beklentimin neden karşılıksız kaldığına tekrardan geliriz. Daha iyi anlaşılmış olur. Yapılan matrah düzenlemesinin ayrıntılarına geçtiğimizde Ağustos ayında yapılan son düzenlemeden farklı olarak iki yeni ötv oranının eklendiğini görüyoruz. Öyle ki bugüne kadar çift haneli vergi dilimleri %45, %50 ve %80 şeklinde giderken %60 ve %70 oranları da yeni düzenleme ile birlikte hesaba dahil edildi. ÖTV matrahı 120 bin lirayı aşmayan otomobiller %45'lik vergi oranı diliminde yer alacak. Yani ÖTV ve KDV'li fiyatı en fazla 212.400 TL olan araçlar için bu uygulanacak. Ama piyasada bu fiyata araç var mı derseniz yok. Ne oldu? Bir de sıfır. Bu vergi dilimde hiç araç yok. Bazı arkadaşlar diyeceklerdir ki önümüzdeki zamanlarda döviz kuru düşecek, dolar 8-9 liraya düşecek, şimdiden o dönemin hazırlığını yapıyorlardır. Bakın bu söylem tamamıyla kılıf uydurmadır. Böyle bir şey olabilir mi? Halamın bıyığı olsa amcam olurdu. Döviz kuru düştüğü zaman zaten yeniden düzenlenirdi ki ama en azından bu dönemde uygulanabilecek bir yol olmalıydı diye düşünüyorum. Otomobil piyasası için de diğer ekonominin temel taşları için de önemli olan istikrar ve güvendir. Şimdi bulunduğumuz dönem içinde uygulanmayan bir vergi dilimi güven veremez. Ya tamamıyla kaldırın ya da bu vergi diliminde en azından birkaç araç yer alacak şekilde düzenlensin. A segmenti araçlar bile bu vergi dilimine giremiyor maalesef. Bakan Nebati dedi ya, ÖTV düzenlemesi gündemimizde yok. Piyasa bile ha olmayacak o zaman denildi. Sonuçta bunu söyleyen sen ben değiliz, koskocaman ülkemin ekonomi bakanı. Onun sözüne itibar edilmeyecek de kimin sözüne itibar edilecek yani? Sonra tak 10 gün sonra düzenleme geldiğinde güveni kalmaz ki o makamın. Belki de ben yanlış düşünüyorum. Sizler de fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Ha bu arada eğer 212.000 TL bir araç olsaydı, yani şu anda yok ya, olsaydı eğer yeni fiyatı ne kadar olurdu onu da söyleyeyim. Önceden 212.400 TL'ye satılan araç yeni düzenleme ile 205.320 TL olacaktı. Yani yaklaşık 7.000 TL'lik bir indirim olacaktı. Diğer vergi dilimine geçecek olursak 120.000 lirayı aşıp 150.000 liraya kadar olanlar %50'lik vergi diliminde değerlendirilecek. Bu dilimde hiçbir değişiklik olmadı maalesef. Çünkü barem önceden de 150.000 TL idi. ÖTV ve KDV alındığında aracın fiyatı en fazla 265.000 TL olacak.
ÖTV matrahı 150 bin lira ile 175 bin lira arasında olan araçlar için ise oran %60 olarak belirlendi. İşte güzel olan yer burası. Hakikaten çok güzel olmuş. Ham fiyatı 150 bin 1 TL oldu mu 265 bin TL'den 318 bin TL'ye çıkamayacak. Peki ne olacak? %80 yerine %60 vergi alınacak. 283.200 TL olacak. Peki bu vergi dilimden hangi araçlar yararlanabilir derseniz fiyatı 318.000 TL ile 371.700 TL arasında olan araçlar bu vergi diliminden yararlanacak. Şu anki fiyatı 371.700 TL olan araç fiyatlar güncellendikten sonra 40.000 TL'lik bir indirim gelmiş olacak. Hangi modellerin indirimden yararlanacağını önümüzdeki videolarda yayınlamaya başlayacağım. Siz takipte kalın yeter. 175.000 TL ile 200.000 TL aralığında olan araçlar %70 vergi oranı içinde yer alacak. Bu da merdivenin bir üst basamağı. 175.001 TL olan bir araç %70 vergi dilimine göre değerlendirilecek. Bunlardan şu anda hangi araçlar yararlanacak derseniz 371.700 TL ile 424.800 TL arasındaki araçlar bu vergi diliminde düşecektir. Fiyatlarındaki düşüşe baktığımızda 424.800 TL'lik araç 401.200 TL olacak. Yani 23.000 TL'lik bir indirim söz konusu. ÖTV matrahı 200.000 lira üstü için vergi oranı da %80 oldu. Burada değişen pek bir şey olmadı. Pahalı olan yine pahalılığa devam edecek. Ben şahsen kendi adıma söyleyecek olursam bu yapılan düzenleme doğru, güzel ama eksik olduğunu düşünüyorum. Bu fiyatlara insanlar halen otomobil alamazlar. Bu fiyatlara ulaşmak Kaf Dağı'nın ardında. Bu fiyatlara bu maaşlar ile yetişmek çok çok zor. Devletimizin vergi alması gerektiğini, vergiler ile bu çarkın döndüğünün bilincindeyiz. Fırtınadan kurtulmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın, kimseye de karışmayın. Saygılar.